Merhaba arkadaşlar. Yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte H T M L'de internet sayfalarına link vermeyi göreceğiz. Peki internet sayfalarına link verme nasıl olur? En başta şöyle bir link vermeyi bir hatırlayalım. Link verme nasıl oluyordu? Link verme şöyle oluyordu. Bakın, atağını açıyorduk. Ondan sonra ne yapıyorduk? Atağını kapatıyorduk. Burada ne vardı? Atağının parametresi. O neydi? Href'ti. Href eşittir. Ne yapıyorduk? Buraya e, adresi veya linki yazıyorduk. Şöyle kısaca ne diyelim? Link diyelim. Ondan sonra buraya açıklama yazıyorduk. Açıklama. İşte internet sayfalarına link verme de bu şekilde olur. Peki nasıl olacak? Bakın en başta şuraya ne yapacağız? Ee, internet sayfalarının protokolünü yazacağız. İnternet sayfalarının protokolü nedir? H T T P'dir. Şöyle iki nokta. Bunu da dedikten sonra şöyle W W işte adres yazacağız. Şimdi bunda şöyle ne yapalım? Bir örnek verelim. Bakın şöyle ne diyorum? H T M L diyorum. Kopyala. Yapıştır. Ne yap? H T M L'yi kapat. Buraya ne diyorum? Şöyle head kopyala yapıştır. Ne yap? Head'ı kapat. Buraya ne diyorum? Şöyle title başlık kısmını yazacağız. Kopyala yapıştır. Ne yap? Titleyi kapat. Buraya başlığı yazalım. Ne diyelim? İnternet sayfaları. Şimdi bunu da dedikten sonra şöyle bakın buraya ne diyorum? Body diyorum. Kopyala, yapıştır. Ne yap? Body kapat. Şimdi bunu da dedikten sonra şurada örneğimizi şöyle yapalım. En başta ne yapalım? Yazıyı şöyle bir ortaya alalım. Center diyelim. Kopyala. Yapıştır, center'ı kapat. Şöyle başlık kısmı nasıl olsun? Yani bir başlık atacağız sayfanın içerisine. Ee, başlık kalın ve büyük olsun. Neyi kullanacağım? H bir tagını kopyala. Yapıştır. Ne yap? H bir tagını kapat. Buraya ne diyelim? Şöyle sayfalar diyelim. Bunu da dedikten sonra şimdi ne yapalım? Gitmek istediğimiz internet sayfalarını buraya yazalım. Bakın şöyle ee, A dedim. Şöyle diyelim. Başta isterseniz şöyle bir paragraf açalım. Paragraf. Kopyala. Ondan sonra atağını açalım. Bakın şu paragrafı kapattım. Şunu yapalım. Ee, mesela örneğin buradan hangi siteye gidelim? Google sayfasına gidelim.
Google sayfası. Şimdi ben burada ne yapmak istiyorum? Şu yazının tamamına mı link vermek istiyorum veya şuradaki Google yazısına mı? Fark etmez. Tamamına da link verebiliriz veya sadece şurada Google'ye de link verebiliriz. Şimdi isterseniz ne yapalım? En başta şöyle Google yazısını biraz e, kalın gösterelim. Şöyle kalın olsun. Kalın kullanmak için neyi, hangi tag'ı yazıyorum? E, B tag'ını. B tag'ını açtım. B tag'ını kapattım. Şimdi burada ne yapalım? Şuradaki Google yazısına link verelim. Peki o nasıl olacak? Onu da şöyle yapacağız. Bakın A tag'ını açtık. Kopyala. Burada A tag'ını ne yapıyorum? Kapatıyorum. Ondan sonra bakın şöyle ne diyorum? Href eşittir. Adresi buraya yazacağım. Şimdi Google'ın adresi nedir? En başta protokolünü yazacağım. Protokol nedir? H T T P. İnternet sayfalarının protokolü H T T P'dir. Ondan sonra buraya ne yazacağım? Adresini yazacağım. w w w nokta google nokta com. Tabi isterseniz buraya şöyle e, birden fazla internet sayfası da yazabilirsiniz. Mesela şöyle diyelim, bakın. Google'ye iki defa yazdım. Tabi siz isterseniz başka sayfalarda burada çoğaltıp yazabilirsiniz. Şöyle isterseniz buna ne diyelim? Google sayfası bir diyelim. Buna ne diyelim? iki diyelim. Şuradaki bir ve iki deme amacım nedir? Ee, sizin isteğinize göre işte şuraya farklı bir adres de yazabilirsiniz. Şuradaki açıklamaları değişirsiniz. Farklı adresler de yazabilirsiniz. Şimdi ne yapalım? Bunu isterseniz şöyle bir kaydedelim. Farklı kaydet. Masa üstüne geldim. Ne diyelim şöyle? Siteler nokta H T M L diyelim. Masa üstüne kaydedelim. Bakın sayfayı açtım. Ne dedi bakın Google sayfası bir. Bakın şurada ne yaptı? Google'yi kalın gösterdi. Bakın şuradan ne yapıyorum? Fark etmez. İkisinden birini tıklasak da olur. Google'yi tıklıyorum. Bakın ne yaptı? Şurada bakın beni Google sayfasına yönlendirdi. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.